Allah rızıklarını bol verir ve dininde ise kısar. Onlar ise dünya hayatıyla sevinmektedirler. Halbuki dünya hayatı ahiretin yanında çok az bir yararlanmadan ibarettir.
Müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da uykusuzluk ve ateşli hastalığa tutulurlar.
Ey Allah, seni sevmeyi, sevdiklerini sevmeyi ve sevgine ulaştıracak kişileri nasip etmeni senden dilerim. Ey Allah'ım, sevgini bana nefsimden, ailemden ve soğuk sudan daha sevgili kıl.
Hiç durmadan çalışan kasların, sindirim organlarının ve karaciğerin dinlenmeye ihtiyacı vardır. Oruç da vücudun dinlenmesi için iyi bir fırsattır. Bu sürede sindirim organları, kaslar ve karaciğer kendini yeniler.